Arkadaşlar hepinize merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Ee, belki haberiniz vardır. Ben Ankara'da yaşıyorum. Ankara'da özel bir eğitim kurumunda, Yeniyüz Eğitim Kurumlarında matematik öğretmenliği yapmaya çalışıyorum. Ee, şimdi özellikle pandemi döneminde son bir buçuk yıllık dönemde genellikle dersler uzaktan eğitimle verildi. Ee, uzaktan eğitimle yüz yüze eğitimi karşılaştırdığında uzaktan eğitimden yüz yüze eğitime göre daha az verimi aldığını düşünen, bazı konularda belki de derslerde eksik kaldığını düşünen arkadaşlarımız var. Bu arkadaşlarımızın bu özellikle pandemi dönemi olan son bir buçuk yılı telafi etmeleri adına e, Yeniyüz Eğitim Kurumları iki aylık iki yüz kırk saatlik bir telafi programı hazırlamış arkadaşlar. E, belki buna katılmak isteyenler olur. Hani bu şekilde eksiğini kapatmayı düşünenler olur diye ben bunu haber vermek istedim. Özellikle YouTube'dan, Instagram'dan bana çok yorum ve mesaj geliyordu. Hocam ben dokuzuncu sınıfım, onuncu sınıfım, on birim, sınav yaklaşıyor. Pandemide biraz e, biz gereken verimi alamadığımızı düşünüyoruz. Gerektiği gibi değerlendirmediğimizi düşünüyoruz. Ne yapmamız gerekir diye soran arkadaşlarımız oluyordu. Hani böyle bir şey düşünürler diye ben haber vermek, duyurmak istedim buradan. Burada Yeniyüz Eğitim Kurumları'nın Instagram adresini ben onu alt tarafa açıklamaya bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Telefon numarası yazıyor yukarıda arkadaşlar. Orayı arayarak bilgi alabilirsiniz. Gelip yüz yüze görüşebilirsiniz. Derslerin nasıl yapılacağı, işte kaç saat hangi dersten olacağını gelip sorabilirsiniz arkadaşlar ya da kuruma gidip sorabilirsiniz. Bilgi almak isteyen, belki de ben bu şekilde değerlendirirsem bana faydası olur diye düşünen arkadaşlarımız varsa detaylı bilgiyi alabilirler, sorabilirler arkadaşlar. Ee, bunu ben haber vermek istedim. Ee, okulumuzdaki, kurumumuzdaki öğretmen arkadaşlarımızın hepsi çok kıymetli. Ee, hepsi çok e, işinde iyi insanlar, işinde ehli insanlar. Ee, gelip görüşüp, tonu, tanışıp konuşabilirsiniz. Ee, yaz programı olacak. Ben genellikle yazın e, kızlarımla vakit geçiriyorum. E, belki bir uğrayıp hani sizi bir görürüm, tanışırım ama e, dediğim gibi kurumumuzdaki bütün öğretmenlerimiz çok e, kaliteli ve üst düzeydir. Belki en tecrübesizi benimdir diyebilirim arkadaşlar. E, ben bunu size haber vermek istedim. Çok soru geldiği için e, değerlendirmek isteyenler, bilgi almak isteyenler buradan Instagram adresinden ya da telefondan ulaşabilirler. Haber vermesi benden, değerlendirip e, karar vermesi sizden. İçinize sinerse değerlendirebilirsiniz. Size faydası olur diye düşünüyorum. Bunu haber vermek istedim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.